Bugünkü sorumuz da bu şekilde. Şimdi baktığımızda ifadeler verilmiş zaten. Bunları çıkartarak başlayabiliriz. Birbirinden çıkarttığımızda x kare eksi y kare eşittir. Şu ikisi birbirini götürüyor zaten. Y eksi x. İki kare farkından açıyoruz sol kısmı. X eksi y çarpı x artı y eşittir. Y eksi x, x eksi y, y eksi x birbirini götürdü ve sonuçta eksi bir kaldı. X artı y'nin eksi bir olduğunu buradan elde edebiliyoruz. Bu iki ifadeyi toplarsak x kare artı y kare eşittir iki tane kök beşinci dereceden iki artı x artı y. X artı y'yi zaten eksi bir olarak bulmuştuk. X kare artı y kareyi de düzenleyecek olursak x artı y'nin karesi eksi iki x y şeklinde yazabiliriz. Zaten x artı y'yi eksi bir bulduk. Yerine yazdık. Karesini aldığımızda bu kısmımız komple artı bir oldu. Bir daha denklemi düzgün bir şekilde yazmaya çalışırsak eksi iki x y eşittir artı bir de karşıya atalım. iki tane beşinci dereceden iki eksi iki. Her tarafı eksi ikiye böldük. X y eşittir bir eksi kök beşinci dereceden iki olarak geldi diyoruz.